Baby TV.
Kenny. Gorie. Neredesiniz? Kenny, seni gördüm. Ama Gorie nerede? Merhaba Gorie. Kenny ve Gorie. Hey, birbirinize ne fısıldıyorsunuz? Anlatın. Demek sürpriz. Harika, sürprizlere bayılırım. Pekala, ben hazırım. İki tekerlek. İki tekerlekle ne yapacaksınız ki? Ne olduğunu biliyorum. Bu bir zil. Ne yapıyorsunuz? Hadi Gorie, çıkar şunu artık kesenden. Pedallar. Bakalım ortaya ne çıkacak? Sırada ne var? Kenny, sıra sende. Bir şey daha gösterin, ne olduğunu tahmin edeceğim. Buldum, buldum. Kolay oldu. Bu bir bisiklet.
Ayaklar pedallara, zili çalıyoruz ve gidip bisikletimizi sürüyoruz. Muhteşem. Ne mükemmel bir sürpriz. Durun. Goorie, Kenny, nereye zıplıyorsunuz? Ya çok yazık. Oyun bitmek zorunda. Güle güle Goorie. Güle güle Kenny. Güle güle Goorie ve Kenny. Yarın buluşalım ve yeniden oyun oynayalım.
Baby TV.